Ne utanmaz adamsın sen ya.
Hadi. Yapmayın arkadaşlar.
Hak, hukuk, adalet. Hak, hukuk, adalet. Hak, hukuk, adalet. Hak, hukuk, adalet. Hak, hukuk, adalet.
Çok duygu yüklüyüm. Yani şu anda söylenecek çok fazla şey var. Bu 15,5 yıl süren acı yüklü bir serüven. 15,5 senedir aldığımız tutuklama kararına sevindik. Yani aslında çok daha önce verilmesi gereken bir karar iken bize göre yoğun çabamızla, ısrarımızla sanıkların tespiti yönündeki soruşturma aşamasındaki şu anda detaylandırmak istemediğim, çok uzun detaylandırdığım takdirde çok uzun şeyler, çok rahatsız edici belki de konulara değinmem gerekeceği için soruşturma aşamasında, yani düşünün ki bir cinayet soruşturması 9,5 sene sürdü ve 9,5 senenin 9 senesi faili meçhul, faili bilinmedik bir şekilde, yani biz karanlık bir odada sanıkları aradık. Sanıkların tespiti yönünde harcadığımız çabanın sonucunu aldık. Sanıkları tespit ettik. Sanıklar tutuklandı. 40 güne yakın tutuklu kaldılar. Ama sonra adli tıp, burada huzurunuzda da söylüyorum, adli tıp yanlışta ısrar etmiştir. Bugün gelen rapor şunu söylüyor özetle. Cuma günü dosyaya girdi bu rapor. Bu raporu biz talep etmedik. Bu rapor bizzat mahkeme tarafından Ankara Adli Tıp Kurumu'na gönderildi. Biz karşı çıkmamıza rağmen. Çünkü bir Adli Tıp Kurumu, İstanbul Adli Tıp Kurumu'nun verdiği raporu Ankara Adli Tıp Kurumu'nun zıttına bir karar verme ihtimalini zayıf bulduk. Fakat Ankara Adli Tıp Kurumu şunu söyledi. Bakınız bu çok özel bir konu. Şunu söyledi. Bizde adli genetikçi yok dedi. Biz adli genetikçiden rapor alınmasını istedik. Bakın arkadaşlar, Adli Tıp Kurumu'nun ilk verdiği rapor, Adli Tıp Kurumu'nun Biyoloji İhtisas Dairesi'nin vermiş olduğu rapor ve Adli Tıp Genel Kurulu'nun vermiş olduğu raporların altında 20'ye yakın, 30'a yakın hekimin imzası var ama bir tane adli genetikçi yok. Ha, bugün gelen rapor şudur. Ankara Üniversitesi'ne dosya gönderildi. Ankara Üniversitesi de bizde bir tane adli genetikçi var dedi. Bu hanımefendi konusunun uzmanı, adli genetikçi profesör. Ben ismini zikretmek istiyorum. Yaklaşık 36 sayfalık bir rapor hazırlamıştır. Mesleğine aşık bir kişi olduğu anlaşılıyor. Ben hem tebrik ediyor hem alnından öpüyorum. Profesör Doktor Nergiz Cantürk, Ankara, ve söylediği şudur.
Söylediği şudur. Burada bu şahısların bu suçu işlemediği söylenemez. İşlediği söylenebilir tezi üzerinden de gidilemez. Neden gidilemez? Çünkü bu tip durumlarda bu kadar yakın olasılık varken 16'da 15 DNA profili uyumluyken bu aleyhe delil olma kabiliyeti yoktur artık bunun. Yani sanık lehine kullanılamaz. Bu sanığın aleyhine kullanılabilir. Kuvvetli delil olduğunun kabulü gerekir diye altını çizerek koyu puntolarla raporunu yazmış, 35 sayfalık raporunu göndermiştir. Ben alnından öpüyorum bu insanın. Ve bu rapor neticesinde mahkeme bugün ve Seyhan Yakar ve Ayhan Yakar'ın tutuklama amacıyla yakalanması yönünde karar verdiler arkadaşlar. Davanın seyri, bundan sonraki seyriyle ilgili ben sevinmenin, tabii ki sevineceğiz, tabii ki bunu kutlayacağız. 15,5 yıl geçmiş ve bu mücadeleyi kitaplaştırmayı düşünüyorum dava sonuçlandığında. Ancak bundan sonra iki de suç ortakları var. Artı bu sanıkların dışında bir kişi daha var arkadaşlar. Bunu ben söylemiyorum, bilirkişi raporları söylüyor. Ancak onun DNA profili alınmadığı için, DNA örneği alınmadığı için kim olduğunu bilmiyoruz. Allah'ın izniyle onu da bulacağız. Onu da bulacağız. Yani kimsenin yanında kar kalmayacak. Bundan sonraki seyri sordunuz. Bundan sonraki seyri Seyhan ve Ayhan Yakar için malum bir seyir olduğunu düşünüyorum. Ancak Yeliz Ergin ve Ahmet Çakır'la ilgili mahkemenin vereceği kararı görmeden peşin sevinmek istemiyorum. Biz hukukçuyuz, sonucu görürüz, ondan sonra seviniriz. Şu anda sonucu görmedik. Yakalama kararı var. Yakalama kararına mütakip bu şahıslar tutuklu olarak hazır edilecekler. Segbis'te dinlenecekler. Duruşma salonuna muhtemelen getirilmeyecekler. Bundan sonraki seyri de bu. Bir sonraki duruşmamız 9. ayın 22'sinde saat 15.30'da. Meçhul falan değil. Fail Bir yerde yakalanacak.
Biz çok sevinçliyiz. Bu kararı bekledik bu zamana kadar.
Bir yerde yakalanacak. Önümüzdeki duruşmaya eğer
Allah'ın izniyle tutuklama kararları çıktı. İbrahim abiden Allah bin kat razı olsun. O bizim abimiz. 16 yıldır oturdu bizim yanımızda. Başka kimse durmadı. Bizim de şeyimizi, anca acımızı o paylaştı bizimle.
heyeti kandırmaya
Başka bir şey demek istemiyorum.
ya katrilyon verseler ben orada sanık vekili olurum.
Bundan sonraki hayatta onların en kısa zamanda
Avukatları ne zannediyorsunuz siz ya? Bizim de var. Meslek hayatım boyunca bir tane sanık vekili olmadım.
en ağır cezayı alıp sonuna kadar o cezaevinin içinde güneş yüzü görmeyese kadar, ölese kadar orada çeksin isteyeyim.
Efendime söyleyeyim, insan öldürme
Çocukların canı kanı yerde kalmadı.
ama çocuk katilleri, hırsızlık vesaire asla sanık.
Yavrularımız mezarında rahat uyusun.